Evet dostlar, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bugün Bitcoin'i inceleyeceğiz. Önce kısa vade olarak değerlendireceğiz. Sonra uzun vade olarak detaylı bir şekilde bir analiz yapacağız. Video uzun olabilir. Sabırla dinlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Yatırımlarınız varsa yatırımlarınızı korumak adına bu videoyu dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi Bitcoin fiyatını incelediğimiz zaman, bu arada bu Binance'ın futures tarafındaki verileri arkadaşlar. Yani vadeli opsiyonlar verileri bunlar. Şimdi şuraya dikkatinizi çekmenizi istiyorum arkadaşlar. Şuraya bakın. Şurada funding rate, yani funding rate neydi arkadaşlar? Açılan pozisyonların long mu short mu biaslı olduğunu gösteren bir veridir. Bu bizim için çok önemli bir veridir. Vadeli tarafta tabii. Şimdi bakın, funding rate artarken evet ve grafikte artıyor. Yani fiyatımız da artıyor. Demek ki açılan pozisyonlarımızın long biaslı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada bir güç sağlamış oluyor ve yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyor, tırmanıyor. Şimdi yukarıya doğru çıktıktan sonra şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Hem hacimde bir düşüş yaşanıyor hem de funding rate aşağı doğru çekiliyor. Şimdi bu ne demektir arkadaşlar? Şimdi yukarı doğru çıkarken ne yapar? Short pozisyonlar kapanır değil mi? Short pozisyonlar kapanmasına rağmen funding rate'in aşağı doğru inmesi ne demektir? Aslında yeni long pozisyonları açılmıyor. Yani piyasada gerçek long pozisyonları şu anda açılmıyor. Yani piyasanın büyük balinaları, büyük yatırımcılarının davranışlarını burada analiz etmeye çalışıyoruz. Ne diyor bunlar? Bunlar diyor ki bu çıkışın gerçek bir çıkış olmadığına inanıyoruz biz. Dolayısıyla biz pozisyonlarımızı yavaş yavaş, long pozisyonlarımızı kapatıyoruz. Peki buraya baktığımız zaman, Open Interest'e baktığımız zaman çılgınlar gibi yükseliyor değil mi? Peki bu yükselen Open Interest nedir arkadaşlar? Buraya baktığımız zaman Open Interest neye göre yükseliyor? Gördünüz değil mi? O zaman burada ne anlam çıkıyor? Demek ki bizler, yani küçük yatırımcıların desteğiyle yavaş yavaş Bitcoin yükseliyor. Şimdi Bitcoin'in çakılacağını düşünüyorum. Birazdan bütün verileri incelediğimizde göreceğiz. Bu kısa vadeli bir değerlendirmeydi. 67.250 seviyelerinden çok sert bir şekilde geri döneceğini ve 47.000 seviyelerine çekileceğine inanıyorum. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar, short pozisyonlar artı artı artı, fiyat artmasına rağmen artık short pozisyonların likidasyonu da azalmaya başladı değil mi? Bakın şurada görüyorsunuz. Short pozisyonların likidasyonları azalmaya başladı. Demek ki artık yavaş yavaş yukarıda çok ciddi bir short pozisyon kalmamaya başladı. Birazdan o kalan short pozisyonları da size göstereceğim. Evet, şimdi kısa olarak bu şekilde değerlendirdik. Devam edelim grafiklerimize. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar, burada yine balinaları görüyoruz arkadaşlar. Şöyle değerlendirelim. Evet, güzel.
Balinalara baktığımız zaman arkadaşlar bakın yukarıda emirler dizilmiş. Bu emirlere aldanmayın. Bu emirlere aldanmayın. Burada işte çok şöyle olur böyle olur falan, işte alta alımlar falan gelmiş. Bu yukarı çıkacak falan. Bakın buralara alımlar gelmiş. Bakın alımların mesafelerini görüyor musunuz arkadaşlar? Biz küçük küçük yatırımcılar piyasaya inanıyoruz ya. Bakın büyük yatırımcıların alım mesafelerini görüyor musunuz? Ta nerelerde? 63 bin, 62 bin seviyelerinde ve bu fiyat geri çekildiğinde, bu canlı bir grafik. Bu alımlar kalkıyor buradan arkadaşlar. Bakın şuranın dibine alımlar yığılmış. Hemen bakalım. Ne kadar? 15 BTC kadar yığılmış. Şuraya baktığımızda arkadaşlar 39 BTC devam ediyor. Bu şekilde devam ediyor. Evet, bu grafiğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu buradaki pozisyonlar fiyat geldiği zaman sadece şu minik yer gerçekleşmiş. Oysa burada bırakılan işlem 40 BTC. Bakın 16 BTC, 20 BTC. Şöyle pardon, özür dilerim. 16 BTC gerçekleşmiş. Oysa ki bu yatırımcı 40 BTC short basmıştı değil mi? 16 BTC'sinden vazgeçip piyasanın şişirmek için bunları ne yapıyorlar? Bu bölgelere bu emirleri diziyorlar. Yani bu grafik çok önemli. Özellikle vadeli tarafta işlem alan arkadaşlar için tavsiye ediyorum bu grafiği. Bu grafiği sürekli incelemenizi istiyorum. Canlı veriler şeklinde gidiyor. Burada yine CoinGlass'ın bize sağladığı bir hizmet, ücretli hizmeti var bunların tabi. Buradaki verilere baktığımız zaman arkadaşlar bakın yine burada 36 BTC'lik bir pozisyon var. Gerçekleşen işlemleri görebiliyor muyuz? Evet, şu anda fiyat orada. Gerçekleşen işlemler. Evet. Güzel. 52 BTC'lik bir olay gerçekleşmiş burada. Evet, bu grafiğimiz de bu şekilde devam edeceğiz. Devam edeceğiz buradan. Evet arkadaşlar. Şimdi Coinbase Premium İndeksi biliyorsunuz zaten. Bunun detaylarını anlatmama gerek yok. Lütfen bazı konuları sizler de araştırın. Ne kadar çok araştırırsanız o kadar kendinizi piyasadan korumuş olursunuz arkadaşlar. Bakın Bitcoin fiyatı yükselirken Coinbase Premium İndeksinin aşağı doğru çekildiğini görüyoruz. Coinbase Premium İndeksi de aynı zamanda bir balina avcısı gibi çalışır. Yani büyük yatırımcıların gönülsüz olduğunu gösteren bir indekstir. Evet, burada küçük bir hareketlenme var ama bu bölgeye nazaran bakın fiyat buralarda, Coinbase Premium İndeksi de aşağı doğru çekilmiş. Devam edelim arkadaşlar. Bu verimiz de bu şekilde. Evet. Güzel. Bakın bu veri bizim için can alıcı bir veri arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman yine Bitcoin'in ve zon verilerini görüyoruz. Bakın Burada minik bir destek bölgesi var. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben diğer videomda fiyat daha buralardayken şu destek seviyesine geleceğini, bakın şurada küçük bir çizgi var, üstüne getiriyorum. Tam üstünde çizgim, gördünüz. Bu bölgeye geleceğini ve bu bölgeden bir tepki alacağını söylemiştim ama bu tepkinin böyle çok kıymetli bir tepki olmayacağını söylemiştim. Çünkü Bitcoin'in önce iyi bir düzeltme yapması gerekiyor mega boğa yaşayabilmesi için. İyi bir düzeltmenin de olduğu seviyeler yine dediğim gibi 47.000 bölgesi, 45.000, 47.000 bölgesinin olduğu seviyeler. O da yaklaşık olarak Eylül-Ekim ayına kadar devam edecek bir süreçten bahsediyorum. Yani ve bu tarih çok yakın bu arada, bilginiz olsun. Evet, burada yine gelmiş. Diğer videomda göstermiştim zaten. Tam şuraya çarptı ve buradan hareketini aldı. Hatta şöyle biraz daha yakınlaştırayım size. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel bir şekilde hareketini aldı. Tekrar yukarıya çıktı. Dolayısıyla şu bölgeyi tekrar ziyaret etmesini düşünüyorum ben. Tam şu bölge, yani şurada bir destek seviyemiz var. Burada 44.000 45.000 seviyelerine bakın geliyor. Gördünüz mü? İşte Bitcoin MV Zone skoru bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Bakın başını zaten minik bir şekilde aşağı çevirmiş ve şu bölgenin önemli olduğunu düşünüyorum ben. Hatta şuraya baktığınız zaman, şu karşı tarafa baktığınız zaman şöyle grafik bozulmasa burada da yine bir fiyatına bile bir destek bölgesi olarak atmış. Devam edelim arkadaşlar. Bu grafiğimiz bu şekilde. Evet. Bu verilere baktığımız zaman arkadaşlar burada neyimiz var? Korku ve hırs endeksi var. Şimdi bakın Bitcoin deli gibi coşarken bakın piyasa küçük bir aşağı inmiş, hırs aşağı inmiş. Piyasanın geneli Bitcoin'in çıkacağına inanmış ve Bitcoin gerçekten çıkmış. Ama burada deli gibi bir bakın 52.000 seviyesine geleceğini zaten size söylemiştim ben. Ve nitekim 52.000 seviyelerini test etti. Grafiğimde birazdan göreceksiniz. Bir önceki Bitcoin analiz videoma baktığınız zaman tarihine de bakmanızı tavsiye ederim. Ne zaman çekmişim, ne zaman gruba atmışım, Bitcoin hangi seviyelerdeyken onu atmışım, onu bakmanızı tavsiye ederim. Bakın burada ciddi bir korku oluşmuş değil mi? Bu ta diplere kadar vurmuş. Sonra çılgınlar gibi bir pozisyon alınmaya başlanmış. Çılgınlar gibi. Demin pozisyonları size gösterdim zaten. Yani vadeli tarafta büyük adamların, büyük balinaların aldığı pozisyonlar değil. Demek ki neymiş? Bizim gibi küçük yatırımcıların heyecanla evet biz bu piyasayı kaçıracağız, bu ayı kaçırdık, geçen yıl kaçırdık, bu yıl girmeliydik falan. Evet, kimse bu ayı kaçırdığı yok halen.
Boğa gelecek ve çok güçlü bir şekilde gelecek. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ama boğanın geleceğine inanıyorum. Devam edelim. Bakın burada çılgınlar gibi bir yükselme var. Devam edelim. Diğer grafiklerimize bakalım. Tek tek bütün verileri sizler için açtım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın Rainbow Price Chart indikatörü. Bu bizim için çok önemli bir indikatör. Bakın Bitcoin'e her şöyle şu tarafa çekeyim. Bitcoin her boğa dönemine gelmeden önce burayı teste geliyor. Tekrar sonra boğaya doğru geçiyor değil mi arkadaşlar? Bakın bu şu bölgenin testinden sonra derin bir test gördünüz değil mi arkadaşlar? Sonra bir mini boğa geldi. Tekrar bu bölgeye baktığımız zaman bir ayı piyasasına girdik. Böyle bu şekilde devam etti ve teste halen gelmedi. Teste geleceğini de düşünüyorum. Yani teste yakın bir bölgede şu an. Devam edelim. Evet arkadaşlar, çok güzel. 2 yıllık EMA çarpanını görüyoruz. Hareketli ortalama çarpanını görüyoruz. Şu 2 yıllık hareketli ortalama çarpanına baktığımız zaman bakın boğadan önce burada bir oyalanma yapıyor. Minik bir çıkış devam ediyor. Derin bir yarılma. Yani şu andaki pozisyon gibi. Yani 47 bine vurduğu zaman bu bölgeden derin bir yarma olmuş olacak değil mi? Sert hareketler demek istediğim şu. Bakın sert hareketten sonra bu bölgede biraz oyalanıyor ve hop boğaya başlıyor. Bakın burada yine bir devam ediyor. Bakın şurada olduğu gibi bakın çıkış yaptı, minik bir çıkış. Şurada devam etti, altına indi, minik bir çıkış yaptı, geldi, sert bir hareket ve boğa. Şimdi buraya bakalım. Tekrar oyalandı, geldi. Şimdi sert hareketini bekliyorum burada. İşte bu veriler bizim için çok önemli. Bundan sonra tekrar ne olacaktır arkadaşlar? Boğa ondan sonra başlayacaktır. Şimdi 200 haftalık hareketli ortalamanın ısı haritasına bakalım arkadaşlar. Bakın yine tekrar kafasını aşağı doğru çevirmiş. Yani bu bölgeyi test etmiş. Bakın şuradan anlayın arkadaşlar. Şu özellikle şu boğa dönemine bakalım. Yani şu yükseliş dönemine bakalım. Bitcoin fiyatının şu bu arada bu nokta aşağıda görünüyor. Ona bakmayın. Şöyle yükselttiğim zaman göreceksiniz. Evet, 70.000 seviyeleri vesaire. Ha, şurada evet. Şöyle yapalım. Evet, bu bölgeler. Şimdi tekrar yukarıya çıkışlar başladı. Bakın burada teste geldi. Yukarı çıktı. Hop, sert bir hareket. Bakın bütün grafiklerde hep aynı hareketleri görüyorsunuz Bitcoin ile ilgili. Dolayısıyla genel piyasaya Bitcoin hakim olduğu için Bitcoin piyasayı yönetiyor. Bugün Bitcoin olduğu yerde dursun. Diğer kağıtlar yavaş yavaş yükselmeye başlayacaktır. Ama bir akümülasyon bölgesine girmesi lazım. O da şuraya geldikten sonra olacaktır arkadaşlar. Devam edelim.
Evet arkadaşlar. Tarih volatiliteye bakalım arkadaşlar. Tarih volatilite yine yüksek. Değil mi arkadaşlar? Bakın boğa sezonu başladığı zaman tarih volatilite böyle bir stabilize oluyor. Sonra yükselmeye başlıyor. Şimdi buradaki yüksekliğe bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buradaki yüksekliğe bakın. Fiyat burada, volatilite buradaki yüksekteyken fiyat ta neredeymiş? 39.000 seviyelerindeymiş. Ve tak çakılmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada da yine aynı şekilde volatilite aşağı inmiş. Yavaş yavaş Bitcoin aşağı doğru çektiler. Aşağı inmiş. Sonradan yavaş yavaş. Tabi bu volatilitenin yükselmesi fiyatının yükselmesi anlamına gelmez. Yani Bitcoin'de volatil hareketlerin bu aralar çok olacağını işaretidir. Ama yukarı ama aşağı. Bunu bu şekilde değerlendirmeniz önemli. Devam edelim. Evet arkadaşlar, stok akış modeline baktığımız zaman yine Bitcoin'in stok akış modeli bu arada bu stok akış modeli çok önemli. Bu madencilerin stok akışlarını gösteren bir grafik. Buraya baktığımızda Bitcoin yine bu bölgede bakın kırmızı yakmış. Yani şu an madencilerin maliyet fiyatıyla alakalı endişeleri var. Bitcoin'i aşağıdan toplamaları gereken bazı balinalar var. Tabi bu bölgede sonra şuradan yukarıya çıktıktan sonra bakın sert bir ivmeyle 2025 bizi müthiş bir şekilde karşılıyor. Fiyatı gördünüz mü? Evet. Gördünüz. Çok güzel. Devam edelim. Diğer grafiklerimize bakmaya devam edelim. Powell çarpanı. Evet arkadaşlar, bu da önemli bir veri bizim için. Bu bölgeler her ziyaret edildikten sonra boğa sezonu başlıyor. Biz mini bir boğa yaşadık. 15.000 seviyelerinden 70.000'e doğru gelirken bir mini boğa yaşadık. Şimdi yeni bir düzeltme hareketi geliyor. Bakın. Powell çarpanında yeni bir düzeltme hareketi görüyoruz. Tam şu bölgeye odaklanmanızı istiyorum. Bakın tekrar Powell çarpanı aşağı doğru sert bir şekilde başını çevirmiş ve o bölgeye doğru geliyor. Yani o bölgenin testine doğru geliyor. Bu bölgeyi test etmeden Bitcoin yukarıya çıkmaz. Grafiği biraz yaklaştırayım sizler için. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın burada teste gelmiş ve boğasını yapmış. Bakın burada fiyat havadayken, yüksekteyken Powell çarpanı her ne hikmetse tekrar aşağı doğru iniyor. Bu çarpanların hepsi yine büyük yatırımcıların verilerine dayanarak hazırlanan çarpanlar arkadaşlar. Bunlar önemli veriler. Devam edelim. Şurayı da kapatalım. Evet, pi döngüsü muhteşem bir veri bizim için. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar bakın neden bu bölgeden döneceğini söylemiştim size. Binance'daki hesabımdaki postuma atmıştım. Oradan Robin Whale Dedektör diye kayıtlıyım. Robin diye aratırsanız görürsünüz zaten Binance'dan.
Bakın burada ne var? 111 günlük hareketli ortalamanın altında ve testine geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu teste geldi. Bakın şuralara bakalım arkadaşlar. 111 günlük hareketli ortalamayı düşürdü. Teste geldi, geri çekti. Teste geldi, geri çekti ve kırdı. Yukarıdan teste geldi ve gitti. Devam etti artık. Böyle gitti. Burada yine bir ayı sezonunu hatırlıyorsunuz. Bakın teste geliyor, geri çekiliyor. Teste geliyor, geri çekiliyor. Şimdi burada da bakın minik bir baş yukarıya kaldırmış ama testini başaramamış. Tekrar yukarı gelmiş. Şu an tam test bölgesinde arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Altın oran çarpanına baktığımız zaman yine o bölgeye yakınız arkadaşlar. Yine teste geleceğini zaten buradan gösteriyor. Evet, diğer verilere bakalım. Evet, Bitcoin balon endeksi. Bu güzel bir veri bizim için. Şu anda bakın tam şurada yeşil bölge Bitcoin balon endeksinin aşağı doğru indiğini görüyoruz. Bu da insanların Bitcoin'in bir balon olmadığını, yani aşağıda iyi bir fiyattan alınabileceğini, özellikle spot tarafta küçük yatırımcıların yorumları üzerine genelde bunlar yapılıyor. Tweetler vesaire. Şimdi tek tek hepsini göstereceğim size. Bunların üzerine yapılan yorumlar üzerine bu grafikler oluşturuyor. Ve bu bölgede yani balon değil diyorlar. Evet, Bitcoin buradan alınabilir hamleleri var. Tabi buradan alınabilir mi? Evet, alınabilir ama en iyi fiyattan almak istiyorsanız biraz sabırlı olmanız sizin için faydalı olacaktır. Devam edelim. Kırmızıya bakalım. Kırmızı neymiş arkadaşlar? Google trendleri. Yani Google'da trendleri neymiş? Bakın Google'da, yani Google arama motorunda Bitcoin eskiden ne kadar aranıyordu? Şimdi ne kadar aranıyor şeklinde. Bakın trendten çıkmaya başlamış. Değil mi? Aşağı doğru çekilmeler başlıyor. Üçüncü grafiğimize bakalım. Bitcoin zorluğu. Bitcoin zorluğu bir madencilik zorluğuyla alakalı bir durum. Evet, gitgide ne oluyor? Bakın madencilik zorlaşıyor. Zorlaşması ne demek? Bitcoin'in daha az bir şekilde yani madenciler tarafından yapılması demek. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Fiyata etki ediyor. Yani fiyat gitgide yükseliyor. Hakikaten de fiyatı incelediğimiz zaman bakın artık fiyat yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Bakın fiyat buradayken madenciliği incelediğimiz zaman madencilik zorluk dereceleri buradaydı. Şimdi günümüz fiyatı buradayken madencilik ta nerelere kadar gitmiş. Devam edelim. Adresten gönderilen, evet bu çok önemli bir veri arkadaşlar. Adresten gönderilen Bitcoin sayısı. Yani soğuk cüzdanlardan borsalara aktarılan Bitcoin sayısını bize gösteriyor. Hemen neredeydi? Rengine de bakalım arkadaşlar. Rengi sarıydı. Şaşırmayalım. Evet. Şurayı gördünüz mü arkadaşlar?
Bakın cüzdanlardan şu bölgede, yani bu son günler, hangi günler? Mayıs'tan itibaren başlıyor. Temmuz'un sonuna kadar adresten sürekli Bitcoin gönderiliyor. Ve şu anda en üst safhada zaten grafikte bu şekilde gösterilebiliyor arkadaşlar. Yine en son grafiğimizde de ne var arkadaşlar? Bitcoin tweetleri var. Evet, tweet oranlarımız da yavaş yavaş bir miktar artmasa da dönemsel olarak ortalama olarak düşmüş arkadaşlar. Devam edelim. Birazdan ana grafiğe yavaş yavaş geçeceğiz. Yine AHR 999 verimiz var, endeksimiz var arkadaşlar. 200 günlük hareketli ortalamanın bakın hemen o bölgesine yakın bir yerde seyrediyor Bitcoin. Evet, hemen üstünde seyrediyor. Şimdi 111 günlüğe alttan test etmiş ya arkadaşlar. 200 günlüğe de ne yapacak arkadaşlar? Üstten test edecek. Bakın şu bölgeyi biraz daha yaklaştırdığım zaman daha net göreceksiniz. Tam şurası. Aşağı gelip şu 200 günlük ortalamayı test edecek. Şu an güncel fiyatı neymiş arkadaşlar? 58.000 57.000 seviyeleri görünüyor. Tabi bu teste geldiği zaman sert kırılımlar, bakın burada olduğu gibi sert kırılımlar 54.000 seviyelerine bakın geldi. O oralara kadar gidiyordur. Evet. Bunu da geçelim. Evet. Şimdi futures ve spot taraftaki değerlendirmeye baktığımız zaman arkadaşlar, şu yeşil veri çizgimiz, yeşil çizgimiz, sarı olan Bitcoin fiyatımız, yeşil olan ise arkadaşlar yine bizim futures verilerimiz. Bak şu verilerimiz. Gördünüz değil mi? Şimdi bu ne diyor arkadaşlar? Bakın. Yani futures bölü spot volüm, hacim. Yani eğer ki bu ifade bir matematiksel terim olarak düşündüğümüz zaman, yani burası arttıkça ne olacaktır arkadaşlar? Futures düşecektir. Doğru mudur? Yani şuradaki bölge düşeceksiniz. Yani volüm eğer ki spot tarafta artıyorsa bu bizim için iyiye işarettir. Ve Bitcoin yavaş yavaş toparlanma ve şey bölgesine doğru gidiyordur. Bakın burada baktığımız zaman spot tarafta artık, hani vadeli tarafta değil ama spot tarafta tepelerin düştüğünü, yani yavaş yavaş aslında büyük yatırımcıların oyuna girdiğini görüyoruz. Tabii büyük yatırımcı burada doyar mı? Doymaz arkadaşlar. Bakın şurada bir tavan yapmış. Görüyor musunuz? Futures verilerinde. Ama ondan sonra ne olmuş? Buradan büyük bir düşüş gelmiş. Şimdi tavan niye yaptı arkadaşlar? Çünkü vadeli tarafta pozisyonlar oldukça fazla açıldı. Yani Bitcoin uçtu, kaçtı, herkes longa basmaya başladı. Biz uçacağız, biz kaçacağız, biz long'tan işte bir koyacağız, bin alacağız hayallerine, umutlarına kapılanlar oldu vesaire. Bakın sonra şak aşağı doğru. Şimdi bu verileri bilmeniz, incelemeniz sizin için elzem ve önemlidir arkadaşlar. Devam edelim.
Evet, Grayscale tarafını inceleyelim arkadaşlar. Grayscale tarafındaki veriler bunlar. Çok açıklama yapmak istemiyorum ama şu bölgeye baktığımız zaman şu anda Grayscale'ın halen değerlerini mesela gün olarak şu kadar düştüğünü, 30 günde şu kadar düştüğünü görüyoruz. Grayscale ne yapıyor arkadaşlar? Bitcoin ETF'lerini toplayan büyük bir firma, büyük bir balina değil yani balinaların babası diyebileceğimiz yerlerde kurumsallar diyelim. Yani bunlar büyük kurumsallar. Yani Binance falan bile değil bunlar. Bakın ne oluyor? Burada halen pozisyonlar ekside. Yani yatırımlarını yavaş yavaş aşağı doğru çekmişler. Halen daha bir artıya geçiş yok Grayscale tarafında. Ha bu boğa başlar, Grayscale yine ekside olabilir ama bu eksiler pozitif yönlü azalmaya başlayacaktır tabii ki. Evet arkadaşlar. Burada da yine bu verileri göstermeme gerek yok. Bunları artık açıp incelemenizi tavsiye ederim. Ben öylesine gösterdim ki görün diye. Yine bu bölgeye baktığımız zaman bunu anlatmıştım size bu grafiği. Şimdi asıl benim yaptığım analizlere gelelim arkadaşlar. Bakın ben Bitcoin'in bakın tek tek göstereyim. Eskiden geleyim size. Bitcoin'in şu bölgeden düşeceğini videomda belirtmiştim. İlk hedef bölgemizi revize ediyoruz demişim. Çünkü geldi orada. Sonra biraz mola bölgesi demişim. Evet, gerçekten biraz mola vermiş ve likidasyon toplaması demişim vesaire. İkinci hedef bölgemiz demişim. Ve o da geldi. Bakın tam şuranın üzerine bırakıyorum. Likidite boşluğu hedef yeri demişim ve bu hedef yerine de geldi. Benim videomu izlerseniz o Bitcoin daha buralara gelmeden ben bu bölgeleri çizmiştim arkadaşlar. Bu bölgeleri böyle kafamdan, hayalimden, üstün bir yeteneğe sahip olduğumdan çizemiyorum. Ben de sizler gibi evet tam dediğim 67.300 seviyeleri geldi. Çok güzel arkadaşlar, canlı canlı geldi. Harika oldu bizim için. Evet, ben bu seviyelere kadar geleceğini zaten öngörmüştüm. Bakın çizgimi de çekmişim. Binance'daki tarafı muhakkak kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Umarım videom yetişir, bu akşam atabilirim ve bazı pozisyonlardan sizleri kurtarmış olabilirim. Tabii bu anlattıklarım benim kendi kişisel düşüncelerim. Asla yatırım tavsiyesi içermemektedir. Lütfen kendi analizlerinizi yapın. Devam edelim. Bitcoin'in bu seviyelere geleceğini ve bu seviyelerden aşağı doğru çakılacağını düşünmüyordum daha önceden de. Binance'da da zaten yazmıştım bunu, 2-3 gün önce o posta atmıştım. Evet geldi dediğim posta geldiğim yere geldi arkadaşlar. Şu an bu bölgeden aşağı doğru çakılacağını düşünüyorum. Ha beni yanıltır, şuraya doğru gider, yukarıdaki hedeflere doğru gider, ona bir şey diyemem ama kesinlikle bu bölge gelecek. Şu kırmızı bölge 61 62.800 seviyelerinin olduğu, yani 62.400 62.800 seviyelerinde biraz mola verecek. Sonra yön nereye doğru arkadaşlar? Yeni hedef bölgem burası. Yani şu hedefimi şuraya doğru, şunu anahtarını kaldırıyorum.
Şuraya doğru revize ediyorum arkadaşlar. Yeni hedef bölgem tam şurası. Hatta bu videoda da buraya bırakıyorum. Daha sonra geldiği zaman beraber tekrar değerlendireceğiz. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önerin. Zamanımız oldukça videolar çekeceğiz. Değerlendirmelerimizi yapacağız. İsteğiniz doğrultusunda varsa, zamanımız da varsa Türk borsasından da bazı paritelere bakabiliriz. Hoşçakalın.